Evet arkadaşlar, uzun zamandır benden Brawl Stars tarihi videosu istiyordunuz.
Fierce, fabulous, and
Böyle bir ilk videomda mı ne söylemiştim arkadaşlar. İlk videomda canlı yayın yapacağımı da söylemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, yani böyle bir 8-9 aya falan yaptım arkadaşlar Brawl Stars tarihi videosunu. Böyle bir yıl sonra falan yani kanalımın geçmişine giderseniz ilk videoma tıklayacaksınız. İlk Brawl Stars videom diye bir videom var arkadaşlar. O videoya girdiğinizde arkadaşlar göreceksiniz. Sesim çok fazla duyulmuyor. Biliyorum onu da arkadaşlar. O zaman çünkü mikrofonum yoktu arkadaşlar. O yüzden mikrofonsuz konuşmaya çalışıyordum. Şimdi Angelo'dan başlıyoruz. 1. Angelo. Angelo böyle yani bir 2017, yani Brawl Stars kurulma tarihinde o kadar değil de 2019-2020 yıllarında o ona eklendi. Angelo yani iyi destansı bir karakter. Yani şimdi Leon'a geçiyoruz. Leon Brawl Stars'a 2019 tarihinde eklendi. Star Park'ta birçok kişi ona dalga geçiyordu. Çünkü kardeşi Nita olduğu için. Bilmiyorum. Nita onun kız kardeşi olarak biliniyor. Star Park'ta da bu şekilde Leon'la dalga geçiyorlar. Leon'a acıdım arkadaşlar. 3. Bibi. Bibi Brawl Stars tarihini 2020 veya 2018 yıllarında tanıtıldı diye biliyorum. Ya 2018 ya da 2020 arkadaşlar, emin değilim. Bilmiyorum o kadar yani Bibi ile ilgili fazla şey. Yani bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.